Özellikle depremlere karşı bu işin yüzde yetmişi oturduğumuz ya da çalıştığımız binalardır. O bakımdan oturduğumuz ya da çalıştığımız binalar sağlam olacak. İçerisinde belli malzemeler var.
Yeah, there are some equipments inside.
Ama gittiklerinde eksik olanları da onlar tamamlayacaklar.
But
Herkes kendi evini hayal edecek. Ona göre değerlendirme yapacak. Varsa masanın kenarına.
you are going to find a strong uh, thing like table.
Deprem! Evet bak. Alkışlayalım değil mi? Gayet güzel iniyor.
Uh, on snow or water, uh, it can uh, works very well. Any person under the sea, okay?
Beş kişi kapasitesi var. Tamam. Onun dışında
And different kind of things to reach the people immediately.
Şunu tut, kaldır bakayım. Tamam.
Nerede alalım fotoğrafı müdürüm?
Şurada, kamyonun önünde. Şuraya dizilelim.
In front of the car. Real exercise area.
Yani yerel afet yetkilisi Türkiye bünyesinde.
Avrupa Sivil Koruma Programı'nın Türkiye ayağı AFAD'dadır. Bu çerçevede de biz e, değişik ülkelerle işbirliğini geliştirmek için Erasmus e, programı çerçevesinde bunun alt başlığı olan gençlik değişimi e, adı altında bir proje yaptık. Sakarya AFAD İl Müdürlüğü olarak bu projemizi Ulusal Ajans'a sunduk. Ulusal Ajans tarafından değerlendirildi, incelendi, kabul gördü ve desteklendi. Dolayısıyla bunu uygulamak için dört ülkede bu işte ilgilenen kuruluşlarla diyaloğa geçtik ve e, dört ülkeden ilimize katılımcı getirdik. Bunlar İspanya, Romanya, Yunanistan ve Estonya. Her ülkeden yedişer kişi olmak üzere yirmi sekiz kişi, beş kişi de Türkiye'den, toplam otuz beş kişiyi bu kapsamda Sakarya İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü olarak ilimize getirdik ve şu anda bulunduğunuz bu mekanda Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğümüzde ve bu misafirlerimize biz Afet farkındalık eğitimi, ilk yardım eğitimi, hafif arama kurtarma ve belli değerler eğitimi veriyoruz.
Şimdi arkadaşlar duruyoruz.
Your voice so beautiful. El equipo de rescate está aquí. Si me escucháis, haced ruido. Si no, da tres golpes.
Afetler evrenseldir. Bütün dünyadan arama kurtarma nasıl yapılacağı bellidir. İşte sel ve taşkınlarla mücadelenin nasıl yapılacağı bellidir. O bakımdan afet evrensel olduğu için biz de bu kapsamda e, bu ülkelerle proje kapsamında bu işbirliğini gerçekleştiriyoruz. Çünkü gerek Romanya'da olsun, gerek başka bir ülkede olsun, işte yakında Pakistan'da oldu. Buralara gidildiğinde değişik ülkelerden gelen ekiplerle birlikte biz arama kurtarma yapmış olacağız. Aynı dili konuşmuş olacağız. O bakımdan bu eğitimleri almaları çok önemli. Ve bu kişiler, gelen kişilerin mesela İspanya, Romanya ve Yunanistan Sivil Toplum Kuruluşu. Yani o ülkelerinde S T K. Estonya'dan gelen ekipte denizcilik okulu da okuyorlar, öğrenci. Gittikleri ülkelerde buradan almış oldukları eğitimleri orada yaygınlaştıracaklar, geliştirecekler. Yani tabiri caizse bizim oradaki gönüllümüz, AFAD gönüllüsü olacaklar.
El equipo de rescate está aquí. ¿Me escucháis? Si me escucháis, hacedme un sonido.
E, AFAD Başkanlığımızın AFAD Gönüllüsü projesi var. Bu ülke çapında. Biz bu vesileyle bunu aynı zamanda dünyaya da yaymış olacağız. Kendilerine burada işte gönüllü yelekleri verdik. Ondan sonra afet ve acil durum çantası hediye ettik.
Okay, so uh, uh, we did the training on uh, first aid, how to do mouth-to-mouth resuscitation, uh, C P R, um, how to do the Heimlich maneuver. maneuver. Uh, we did um, trainings now uh, over there about um, the rescuing activities, how to see if people are in danger or not, how to detect uh, natural gases or electricity. Um, we also did uh, some savings uh, in another part of the camp, and uh, we climbed down from a um, building. We went down by uh, ropes. Uh, I also volunteer uh, in my country, so uh, I could, uh, I would love to true, to love, I would love to volunteer in other projects as well, in uh, Turkey as well, Turkey.
Than here.
We are here to learn about the earthquake and how to prevent it and how to manage the damage in the cities. And the activities we are doing, uh, we learn first aid, also Heimlich, <laughs> and uh, we are doing activities uh, about rescue and also, um, yeah, rescue and research.
I hope so, because it's so interesting and also it's necessary, it's um, a proper need to the citizens. So I think so. Maybe I join some volunteer thing about this in my country.
We have learned about the first aid. You have learned about to rescue some guys when they have earthquakes, and we visit Istanbul yesterday. And for now, this. Uh, and it, it's very, it's very, very similar to the real earthquakes and real situation when this happened. So we, we learn very nice things here.